Ve ikinci yarıdayız artık. İkinci yarıya Petna başladı. Can pası. Savunma girdi araya. Top dışarıda. Hallege başlatacak oyunu. Hallege bıraktı pasını. Can. Can zorladı dibi. Can ters turnikesi çemberin altında kaldı top. Kanka bir adım daha mı gitmen lazımmış acaba? Atlantik başlattı oyunu. yirmi sekiz yirmi dörtte kapattık ilk yarıyı. Petna üstünlüğüyle Atlantik hücumu var. Yükseltilen top. Araya girdi savunma, kazandı topu Ata. Bıraktı pasını Hallege. Can. Can geldi. Turnike olmadı. Biçaço. Savunmanın bloğu var. Topu kazandı Atlantik hücumu. Aksel baskısı, savunması rakibine geçirmedi rakibi çembere doğru. Şimdi şut Atlantik'te olmadı. Çemberde seken top oyun dışında. Can'la geliyor. Petna. Biçaço aldı pası. Bir kez daha blok. Tertipten hücum Atlantik'in hızlı Halil Ege döndü savunmada. Dokundu rakibi topuna. Bozdu rakibi. Aferin, aferin Halil Ege. Başlattı oyunu Atlantik. Savunma topu kazandı. Hızlı hücum Petna'nın. Biçaço geldi hücum alanına, döndü Can'a. Can gitti. Biçaço. Biçaço şutu olmadı. Ata ters tarafta rebound aldı, döndü Aksel'e. Aksel geldi içeri. Aksel pası Can. Can şutu. otuzuncu sayı. Petna otuz on dört. Can'la yaptı skoru. Tertip geliyor tekrar. Atlantik hücum var. Tertip indi içeriye. Şut. Direktman savunmanın ellerinde top. Hızlı hücum. Petna'nın Alege pası Biçaço. Gitti döndü geriye. Üç kişi var savunmada. Can'a pası. Can içeri penetresi. Can bir kez daha. Can döktürüyor. otuz iki on dört. Hücum yeniden tertiple Atlantik'in. Tertip bıraktı pasını. Şut geldi. Olmadı. Rebound mücadelesi Ata yerde. Top Allege'nin ellerinde yine. Allege bastı gaza gitti bu kez kendi. Çaprazı dönmek istiyor ama savunma son anda dokundu topuna. Allege yerde. Topu sahibi Can'a bıraktı. Can döndü. Bir şut daha Can. Can coştu. <laughs> Olmadı. Biçaço aldı reboundu adaşı. Can Biçaço bıraktı. Can.
Can içeriye, savunma dokundu ama Can tekrar kazandı. Can'ın mücadeleye bakar mısınız? Biçaço. Biçaço Ata'ya indirmek istiyor ama tertip dokundu, top dışarıda. Hücum süresi sona erdi abiler. Hücum süresi sona erdi. Koca Çınar'ım geliyor oyuna. Halil Ege oyun kenarında. Petna'da. Tertip başlattı oyunu. Atlantik hücum var. Aksel karşıladı yine rakibini. Can geldi, kazandı topu rakibinden. Gitti tertibin üstüne. Can. Can güzel hareketler. Can şutu Panya'nın kenarından. Oyun dışında top. Daha o kadar kol gücü yetmiyor öyle çevirmek için. Oraya kadar çevirebiliyor. Önümüzdeki sene inşallah Panya'ya kadar çevirecek. Daha sonraki sene direkt çembere yapacak. <laughs> Atlantik hücum var. Turnike Panya'nın arkasında. Faul düdüğü geldi. Koca Çınar faulü varmış. Karşılaşmanın hakemi faul verdi. Çınar nereye gidiyorsun? Faul yaptın. İki serbest atış kullanıyor Atlantik faul çizgisinde. Çınar, <laughs> Çınar geziyor. <laughs> Sayı geçerli dedi karşılaşmanın hakemi. Çin, Can'mış o, pardon. Can ne geziyorsun, adamın önünden geçiyorsun. İkinci atış da başarılı. on altıncı sayı. otuz iki on altı skor. Deniz Efe geliyor oyuna. Can oyun kenarında. Ata başlattı oyunu Ata abi. Deniz Efe. Deniz Efe geldi. Deniz Efe içeride. Deniz Efe turnikesi olmadı. Rebound mücadelesi. Top savunmada kaldı. Atlantik hücumu var. Hızlı hücum Atlantik'in. Biçaço geldi savunmaya. Ata geldi. Şut onların üstünden Deniz Efe'nin ellerinde. Deniz Efe gönderdi pası. Koca Çınar gitti içeri. Koca Çınar'ım benim. otuz dört on altı. Alkışlar Çınar'a. Hak etti abi. Tertip turnikesi var. Olmadı. Deniz Efe aldı reboundu. Şimdi hızla yine Çınar gidiyor. Çınar, Çınar geldi. Tertip yanında Çınar olmadı. Bu kez uzaktan bıraktı turnikeyi. Olmadı. Atlantik hücum var. Aksel yine savunmasında rakibinin. Pas yüksek. Biçaço dokundu. Deniz Efe'ye kazandırdı. Deniz Efe. Petna hücumda Deniz Efe ile Deniz Efe şutu var. Olmadı. Ata aldı reboundu. Hop, ters şut olmadı. Hızlı hücum ama Çınar geldi, yetişti savunmada, dokundu topa. Deniz Efe tekrar. Deniz Efe gönderdi pası. Ata döndü. Ata içeride. Ata bir ters turnike daha. Çok sert bir faul Ata'ya. Tertip üstüne düştü rakibinin.
Ata iki serbest atış kullanacak. Faul çizgisinden Ata Karabulut. otuz dört on altılık skor var. beş dakika yirmi altı saniye üçüncü periyotta kalan süre. Ata ilk atış yaptı, basketi Ata. Şut stili Kaya abisi aynı bak. Aynı stil. Aynı stil, aynı aynı. Daha bıraktı Deniz Efe pasını. Şimdi Koca Çınar kaybetti topu. Hızlı hücum var. Deniz Efe dokundu, bozdu. Ata kazandı. Deniz Efe'ye döndü. Koca Çınar'ım gitti bile. Deniz Efe sağında. O soluna bıraktı. Ata olmadı. Ata kaçırdı. Atlantik hücumu yeniden. Tertip geliyor. Üç oyuncu birden. Of, Eytan'ım geliyor oyuna. <laughs> Eytan'ım ve Kaan. Aksel. Aksel harika savunma. Yine döndürmedi rakibini. Aferin Aksel. Şut geldi. Olmayacak. Çınar aldı. Çınar pası Biçarço. Hızla gider o. Yürü Biçarço. Aferin Biçarço. Geç kaldın pasa. Çok geç. Çok geç bir pas o. Kanki biraz önce verseydin. Üç oyuncu birden değişiyor. Petna'da. Aksel kenarda. Biçarço kenarda. Diğeri de Ata kenarda sanırım. Kaan geldi. Adamım geldi Eytan'ım. Diğeri kim? Göremedim. O Ares. Ares. Welcome Ares. Hoş geldin. Şut. Atlantik basketi buldu. otuz beş on sekiz. Deniz Efe. Deniz Efe. İçeriye Kaan'a. Kaan. Olmadı şut. Savunma topla birlikte oyun dışında. Eytan'ın başlatacak oyunu. Hayır Ares başlat. Sen, sen başlat dedi Eytan. Ares indirdi. Deniz Efe. Ares. Ares üçlüğü var. Ares üçlüğü var. İki sayı kararı var. Karşılaşmanın hakemlerinden. otuz yedi on sekiz ayak çizgide demek ki. Hücum yeniden Atlantik'in önü boşaldı. O içeri gitti. Topu kaçırdı elinden. Şut çeksene akıllım. Süreye bakar mısınız? yirmi dört saniyeyi unuttular. Hah, şimdi düzeltti. Deniz Efe. Deniz Efe geldi. Pas. Koca Çınar döndü rakiplerinden. Koca Çınar şutu olmadı.
Onun sonsuz denemesine bayılıyorum çembere. Tertip geldi. Deniz Efe'yi görünce bir döndü. Pas dibe, şut olmadı. Deniz Efe aldı reboundu. Topu Kaan tekme attı. Turnike var. Olmadı Deniz Efe. Tekrar topun sahibi. Petna hücumu. Deniz Efe geldi. Deniz Efe topu kaybetti. Savunma kazandığı topu Çınar kazandı. Çınar bıraktı Eytan. Eytan pası. Asist mi oldu? Asist oldu. Adam bir de asist yazdırdı kendine. Eytan'ım benim. otuz dokuz on sekiz. Bak iki tane basketi var. Top savunma reboundu var. Asisti var. Onunla top çalması var. Eytan'ın istatistik coştu bugün. <laughs> Ares. Ares rakibiyle oynuyor orada. Kedi fare oynar gibi. Ares döndü. Deniz Efe. Deniz Efe tekrar Ares'te oynadı. Ares gitti içeri. Ares turnikesi. Ares basketi var. kırk bir on sekiz. Son iki dakika on üç saniye artık. Kalan süre üçüncü periyot. kırk iki on sekiz yazmışlar. üç sayılık mıydı o? kırk iki on sekiz yazıyor. Demin iki sayılık işareti gördüm ben ama üçlüye. Eytan baskısı rakibine geçti. Atlantik dipten şut. Tekrar bir şut girişimi daha olmadı. Ares topun sahibi. Ares gönderdi hücum alanına. Eytan'ımdan şık hareketler Deniz Efe'ye bıraktı. O Ares'e. Ares üçlük deniyor. Olmadı. Eytan aldı reboundu. Eytan'a faul var. Ancak faulle durduruldu Eytan'ım. <laughs> İki serbest atış kullanacak faul çizgisinden. Atlantik'te iki oyuncu değişikliği var. Eytan'ım serbest atışlarını kullanacak. Yerini aldı. Bak bak çizginin neresinde. <laughs> Yetiştirirsin sen Eytan'ım. Evet. Olmadı. Bir daha dene. Bir daha aynı şutu yap. Bu kez yapacaksın. Olmadı. Deniz Efe dokundu. Bir de çevirdi. Kaan yetişir mi? Kaan da çevirdi ama çıkacağı yere doğru çevirdi. Top oradan çıktı yine dipten. Atlantik'te yine oyuncu değişikliği. Tertip kenara gitti dinlenmeye. Hücum Atlantik'in. İçeri giremedi Atlantik.
Eytan kapattı rakibin önünü. Pas yukarı, Deniz Efe girdi araya. Deniz Efe kazandığı topla geliyor. Deniz Efe turnike olmadı. Ares orada, top Eytan'ı buldu. Eytan topu alamadan savunma kazandı. Ama Deniz Efe tekrar kazandı. Bıraktı Eytan. Bir basket daha ama Eytan olmadı. Deniz Efe o da kaçırdı. <laughs> Atlantik savunması topu Koca Çınar'ım. Koca Çınar olmadı atış. Rebound savunmanın. Pas hücum alanına. Turnike olmadı. Çınar aldı reboundu. Gönderdi Eytan'ı. Eytan tüm hızıyla geliyor. Eytan nereye döndün abi? Orada kimse yok ki. <laughs> Nereye atmaya çalıştın topu? Eytan'ım benim. on beş saniye kalan süre artık üçüncü periyotta. Şut blok var Deniz Efe'den. Ares dokundu. Ares kazandı. Yetişir mi süre? Pas Deniz Efe'ye. Deniz Efe geldi. Turnike, faul düdüğü var. dört saniye kala faul düdüğü geldi. Deniz Efe iki serbest atış kullanacak faul çizgisinden Petna adına. kırk iki on sekizlik skor. Deniz Efe ilk atış yaptı basketini. kırk üçüncü sayı geldi Petna'da. İkinci atış olmadı. Savunma süre yeter mi? Yetmeyecek. üç periyot sonunda Petna üstünlüğü var kırk üç on sekizde.